Böyle bir şey
Peçeteleri kurtardım. Demin bir tanesi peçeteyi şöyle silmiş yasan yasına.
Mesela farkına bile girmem o anda onu yaptığımı.
Sen değil mi?
hmm, kaçış gibi. Falan denk geldi belki dersin abi.
Bir kere siliyorsunuz, şu peçeteyi atıyorsunuz şunu.
Mesela şeyle uğraşıyor.
Dışarıda.
Kafein bir şeyle uğraşıyor.
Bunu açtığın zaman kaç kat çıkıyor biliyor musun içinde?
O sıra bir telefon geliyor.
Bak.
Tabii.
İşte o sıra geliyor bir bana laf atıyor, bana laf atıyor falan derken sonra Instagram'da gezmeye başlıyorum.
Benim sizin o ağzınızı sildiğiniz altı sekiz kat. Bak ben aldım, kendi ağzımı sildim.
Ne yapıyorum ben ya diyorsun.
Kullanmadığınız yeri aldım. Az kullanılmış yeri.
<laughs>
Az kullanılmış ikinci elden.
Hı hı.
Hı?
Tasarruf böyle bir şey.
Ayakkabılarımızı da sileriz şimdi giderken değil mi? O tabakta artanların attın hepsini çöpe mi döktün?
Oldu.
Kahvaltıda artanlar vardı da onları ne yaptın dedim, çöpe mi döktüm dedim de evet diyor.
Peçeteleri de eve götür istersen al.
Yok kullanmam onu, dörde beşi kes, altı kişi işi yapar o üç taneyle.
Tamam, sağ ol canım.
Kullanılmayan bölümlerini aldım. Ne var, kızımın ağzını şöyle yaptırmış bak Halil Bey. Burayı silmiş. Bu kadar bir peçete. Bana ters.
Ama peçete.
Hiç istediğin kadar.
Peçete yani bu. Ben tabağa sıyırıyorum mesela kalanla. Kullanılmış oluyor zaten. Evet.
Onu şöyle bir akıttırırım.
Ha.
Yani bana yediremezsin kızım.
<laughs> Yoktan var etmeye çalıştık.
Hani takdir de beklemiyoruz da. Ama desin ki yani biz, bizim adımız cimri oluyor. Oysa biz çevreciyiz. Biz doğayı koruyoruz.
Hem e,
Siz de
Gereksiz çöp üretmiyoruz.
kendinizi böyle kandırıyorsunuz.
He, kandırıyorsunuz.